Değerli Tuba Büyüküstün severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni ve muhteşem bir görüntüyle sizlerleyim. Harika fotoğraflar paylaşan oyuncu Tuba Büyüküstün'ün yepyeni ve ilginç sosyal medya görüntüleri gündem oldu. Güzel oyuncumuz herkesin beğendiği Tuba Büyüküstün'den Engin Akyürek'le ilgili gelen açıklama büyük dikkat çekti. Engin Akyürek'le aşk iddialarına çarpıtıcı yanıtlar veren oyuncu, herkesin sevdiği, beğendiği Tuba Büyüküstün sosyal medyada harika bir paylaşım yaptı. Tuba ve Engin çiftinden yeni paylaşımlar ve özel görüntüler geldikçe sizlere sunacağız. Buyurup izleyebilirsiniz.